Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir desne 8 birlikle anlatacağız. Şimdi başlayalım uzatmadan. Arkadaşlar şimdi burada yazıyor ki, şurada yazıyor. Bir çokluğu onluk ve birlik olarak gruplara ayırır. Doğru kutuları boyayın diyor. Şimdi arkadaşlar size doğruyu anlatayım şöyle. Arkadaşlar burada ne yazıyor? Aynı türden 10 varlık oluşturduğu gruba desne denir. Desne demek 10 demek. Yani o desnede 10 var. Desne 10 demek. 10 varlık demek. Şimdi arkadaşlar desne ne demekmiş buradan anlayabilirsiniz. Burada kaç tane kalem var sayın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane kalem var. Yani desne ne demekmiş? 10 demekmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ne yazıyor? Bir desne 8 birlik yazıyor. Bir desne kaç eder? 10 eder tabii ki de arkadaşlar. Az önce size burada zaten göstermiştim hatırlıyorsanız. Şimdi siyah olduğu için arkadaşlar pek görünmüyor da kusuruna bakmayın. 8 birlik kaç demek diyeceksiniz bilmeyen arkadaşlarımız varsa. 8 birlik 8 demek arkadaşlar. Bir şey fark etmiyor zaten. 8 demek 8 birlik. 8 birlik demek 8 demek. Sadece 8. Başka bir şey yok. Bir deste demek de ne demek? 10 demek. 10'a 8 ekleyin kaç eder? 18. Aferin. Yani burada hangi kutucuğu boyuyoruz? 18 kutucuğunu boyuyoruz arkadaşlar. Boyamamızı bekliyorum hemen. Bekliyorum. Şimdi. Burada ne yazıyor? 3 desne 7 birlik. 7 birlik ne demek? Az önce anlatmıştım. 8'den 1 çıktık. Kaç kaldı? 7 kaldı. O yüzden 7 birlik kaç eder? Sadece 7 eder. 3 desne kaç eder? 3 tane 10 var. Kaç eder? 3 tane 10 kaç eder? Söyleyin. Aferin. Şimdi burada 7 olduğuna göre burada 7 olduğuna göre kaç oluyor yani arkadaşlar? Tabii ki de bu kutucuğu boyayacaksınız arkadaşlar. Boyamanızı bekliyorum. Boyayın, boyayın. Boyayın, boyayın, boyayın. Ve ben de boyadım. Arkadaşlar Size şunları göstermeyeyim de anlamışsınızdır zaten. 96 eder. Evet. Şimdi burada diyor ki 9 desne kaç eder diyor. 9 tane desne var. 10 tane, 9 tane 10 var. Kaç eder? 90 eder arkadaşlar. 6. Şimdi 7'den bir tane, 7'den bir tane küçülün kaç eder? 6 eder. O yüzden 6, 90 ile 6'yı toplayınca kaç eder? 96 eder arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? Ha, 9'u boyayın arkadaşlar. Bekliyorum, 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 bekledik. Şimdi arkadaşlar burada zaten hepsini ben yapmıştım. Şurası kalmıştı zaten sadece. Şimdi şuraya geçelim, görmeyin. Şimdi diyor ki bir desne 3 birlik kaç eder diyor. Arkadaşlar çok kolay. Bir desne kaç demek? 10 demek. 10'a 3 ekle kaç eder? 13 eder. 13'ü boyayın, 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 boyayın. Ve ben boyadım. 13 eder arkadaşlar. 13 eder. Şimdi burada ne yazıyor arkadaşlar? Bir desne 4 onluk yazıyor. Şimdi bunu geçelim. Geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüze göre yaptık. Unutmayın arkadaşlar bunu. Bunları birinci sınıfta, ikinci sınıfta arkadaşlar sizlere bunları soracaklar. Sizin aklınıza gelmezse bunu ezberleyin arkadaşlar buradan görüp. Görüşmek üzere.